Herkesin tam olarak anlayamadığı veya birçok kavramı birbirine karıştırdığı için sürekli yeni şeyler uydurduğu ve artık tam anlamıyla gizemli hale gelmiş bit derinliğinin gizemli dünyasına hoş geldiniz. yirmi dört bit ses derinliği ile işlem doğruluğunu temsil eden bitler maalesef en çok karıştırılan iki kavram. Bu karışıklığın sonunda doğan inanışlar ise şu şekilde. yirmi dört bit on altı bite göre daha kaliteli ses sunar. yirmi dört bit on altı bite göre daha detaylıdır. yirmi dört bit çözünürlük daha iyi hesaplama yapmayı sağlar. otuz iki bit bunların ikisini de döver. yirmi dört bit ve on altı bitin headroom'ları limitlidir. otuz iki bit clipping yaparsa kurtarabiliriz. Kayıtları otuz iki bit almalıyız. Ama işin aslı şu şekildedir. otuz iki bit yirmi dört bite, yirmi dört bit de on altı bite göre daha kaliteli ses sunmaz. Bit farkı detayı arttırmaz. Ses formatında bit sadece sesin şiddetini ve dinamik aralığını temsil eder. Çözünürlüğünü değil. otuz iki bit ses derinliği daha üstün bir format değildir. Bit derinliğinin headroom ile alakası yoktur. Dijital seste headroom her zaman sıfır D B F S'tir. otuz iki bit ses dosyası clipping yapmadan hiçbir ses kartı tarafından çalınamaz. Clipping yapmaya devam eder ve playback'te kurtarılamaz. otuz iki bit kayıt diye bir şey yoktur. Nasıl ya demeyin. Anlatacağım ve çok dikkatli dinlemeniz gerekecek. Gelin bu doğru bilinen yanlışları tek tek inceleyelim ve işin doğrusunu anlatalım. Bu video hayatınızdaki birçok şeyi değiştirecek. Bu kavram karmaşasını anlamak için öncelikle bit derinliğini ve hesaplama derinliğini temsil eden bit arasındaki farkı öğrenmemiz gerekiyor. Seste bit derinliği sesin sadece şiddetini ve dip gürültüsünü temsil eder. Ses şiddetini desibel ile, dip gürültüsünde sinyalin gürültüye olan oranıyla belirtiriz ve bu oran asla değişmez. Burada kafanız karışmasın. Bu videonun sonunda her şeyi çok net anlamış olacaksınız. Hesaplama derinliği, yani bilgisayarların işlem yapma derinliği, bir işlemcinin temel işlemleri gerçekleştirmek için kullandığı bit sayısını ifade eder. otuz iki bit ve altmış dört bit gibi sistemlerle temsil edilir. Ve günümüzde son kullanıcı olan bizlerin ulaşabileceği bir yüz yirmi sekiz bit bilgisayar bulunmamaktadır. Birazdan bütün bunları tek tek açacağım. Öncelikle seste bit derinliğine grafiklerle bakalım ve dinamik aralığı konuşalım. Bit derinliğini anlamadan önce dinamik aralığı anlamamız gerek. Çok basit bir dille dinamik aralık bir ses sinyalindeki en yüksek ses seviyesiyle dip gürültüsü arasındaki farktır. Yani bir ses sinyalinde on D B'lik bir dip gürültüsü varsa en yüksek ses seviyesi de yüz D B ise dinamik aralık yüz eksi on doksan D B yapar. Kısacası dinamik aralığı ilkokul beş seviyesi matematik bilgisiyle bile hesaplayabiliriz. Bu kadar basit. Dip gürültüsü beş D B ise maksimum ses seviyesi de yirmi beş D B ise dinamik aralık kaç yapar? Evet, hepiniz rahatlıkla cevapladınız. yirmi beş eksi beş yirmi D B.
Kafanız karışmasın demiştim. Gelelim bit konusuna. Seste bit derinliğinde her bir bit yaklaşık olarak altı nokta sıfır iki D B'lik ses seviyesi dinamik aralık bilgisi tutar. Genelde noktadan sonraki sıfır iki D B göz ardı edilir ve sayı altı olarak yuvarlanır. Laf açılmışken birazdan bu yuvarlama kısmına da değineceğim. Zira hayatta her şey, konuştuğumuz dil bile yuvarlak hesap mantığıyla çalışır. Çok şaşıracaksınız. Lütfen hatta kalın. Hemen basit bir matematik bilgisiyle devam edelim. Eğer bir bit altı D B ses şiddeti ve dinamik aralık tutuyorsa, on altı bit kaç seviye ses şiddeti ve dinamik aralık tutar? Oho! Cevabını çoktan verdiniz biliyorum. on altı çarpı altı doksan altı D B. Yani on altı bitin dinamik aralığı teoride doksan altı D B'dir. Peki yirmi dört bit ve otuz iki bit bu hesaba göre kaç yapar? Evet, bunu da doğru bildiniz. Vallahi maşallahınız var. yirmi dört çarpı altı yüz kırk dört D B. otuz iki çarpı altı yüz doksan iki D B. Olaylar nasıl da çorap söküğü gibi gelişiyor, farkında mısınız? Her şeyi çok net bir şekilde anladınız. İşte buna eğitimde pedagoji denir. İş gittikçe daha eğlenceli hale gelmeye başladı. Hazır yol boşken kaptıralım gitsin diyorum ben. Gelin şu dinamik aralığın gerçek hayatta ne işe yaradığını ve gerçek hayata yansımasını inceleyelim. on altı bit ses derinliğinin sunduğu doksan altı D B'lik dinamik aralığı hesaplamıştık. Gerçek hayatta bu dinamik aralık şu şekilde işler. İnşa etmesi milyon dolarlar tutan ve anekoik chamber denen bu özel odalarda kendi kan akışınızı ve kalp atışlarınızı dahi duyabileceğiniz sıfır bir sessizlik vardır. Bu oda insan doğasına aykırı bir yapı olduğu için yarım saat sonra psikolojiniz bozulur ve delirmeye başlarsınız. Bu odada sessizlik sıfır D B S P L olarak alınır. Yani insan kulağının duyabileceği minimum ses basıncı seviyesinin değeridir. S P L cinsinden temsil edilir. Bu sıfır S P L seviyesinin bir noise olduğunu düşünün. Ki bu on altı bit ses derinliğinde dip gürültüsüdür. Tam doksan altı D B S P L'e kadar açmamız gerek ki duyabilirsiniz. Kıyaslama açısından müzikle, mixle, masteringle uğraşırken optimum ses seviyesi yaklaşık olarak seksen beş D B S P L'dir. doksan altı D B S P L normal mix seviyesinin tam üç nokta altmış yedi katı daha yüksektir. Sonuç itibariyle milyon dolarlar verip bu tarz bir oda inşa etmeyeceğinize göre ve kendinizi deliye vurmayacağınıza göre siz de diğerleri gibi normal odalarda oturacaksınız. Ve bu odalarda dip gürültüsü ortalama otuz kırk D B S P L'dir. Dinamik aralığı hesapladığımız basit matematiği hatırlayın. Gelin bunu on altı bit dinamik aralığa oranlayalım. on altı bit derinlikte otuz D B S P L altında kalan bir sesi duyabilmek için dip gürültüsünü on altı bit dinamik aralığa oranlamamız gerek. Bu durumda doksan altı artı otuz S P L yüz yirmi altı D B S P L yapar. Yani normal bir odada on altı bit derinliği duyabilmek için sesi tam yüz yirmi altı D B S P L'e kadar açmanız gerek. Bu da normal mix yaptığımız seviyenin tam on iki buçuk katı demek. Hatırlatayım.
En büyük festivallerde bile ses seviyesi yüz beş yüz on D B S P L civarıdır ve yüz otuz D B S P L insan kulağının acı eşiğidir. Bu seviyede bir ses şiddetine maruz kalmak dayanılmazdır ve pratikte işitme kaybına kadar götürebilir. on altı bit ses derinliğinin ne kadar güçlü olduğunu gördük ve anladık. Gelin kısaca yirmi dört bit ve otuz iki bitin gerçek hayatta karşılığına da kısaca değinelim. yirmi dört biti hesaplamıştık. Bize yüz kırk dört D B dinamik aralık sunuyordu. Bunun gerçek hayattaki karşılığını şu şekilde örnekleyebiliriz. Bu gördüğünüz bir ticari uçağın jet motoru diyelim. Bir jet motoru kalkış esnasında ortalama yüz kırk D B S P L ses şiddeti üretir. Bu gördüğünüz de dünyadaki en gıcık yaratıklardan biri olan sivrisinek. Herkesi delirtmişliği vardır, herkesin tadına bakmıştır, ekmek banmıştır. Bunun çıkardığı o iğrenç vızıltıyı bilmeyeniniz yoktur. Şimdi kendinizi jet motorunun tam güçte çalışırken birkaç metre yakınında konumlandırın ve bir metre ötenizden de bir sivrisineğin geçtiğini ve bunun çıkardığı vızıltıyı duymaya çalıştığınızı hayal edin. İnsan kulağının acı eşiği yüz otuz D B S P L demiştik. Bu seviyeden sonra artık ses dayanılmaz noktaya gelir ve çok kısa bir sürede kulak sağlığından olursunuz. İçinizde ben uçak motorunu tam güçte çalışırken bir metre öteden geçen sivrisineğin vızıltısını duyarım diyen var mı? Hmm. Birkaçınız ben duyarım hocam der gibi oldu. Peki, şu an duyduğunuz bir jet motorunun sesi. Bu da sivrisineğin o iğrenç vızıltısı. Şimdi ben bu vızıltıyı alıp jet motorunun tam yüz kırk D B altına ekledim. Dikkatli dinleyin. Duyabiliyor musunuz? Hala duyuyorum diyen varsa en yakın akıl hastanesine başvursun, zira durum sandığınızdan daha da vahim olabilir. Ben de havada asılı durdum. Şahitlerim var. İşte yirmi dört bit bize bu jet motoru ve sivrisinek ilişkisinin de üstünde bir dinamik aralık sunmaktadır. Kısacası yirmi dört bit seste dip gürültüsünü insan kulağının duyması imkansızdır. Zira yirmi dört bit insan kulağının limitlerini fazlasıyla aşmış ve korkunç noktalara gelmiş bir seviyedir. otuz iki bite gelecek olursak, bunu da ayağınızın dibinde patlayan bir atom bombasının bir metre uzağında yere düşen bir iğneyi duymaya çalışmak olarak tanımlayabilirsiniz. Zira dünyada üretebilecek maksimum ses seviyesi zaten yüz doksan altı D B S P L'dir. Tabi dünyanın kendi doğal dip gürültüsünü de hesaptan çıkarırsanız bu sayı aşağı yukarı iki yüz on D B S P L'i buluyor. Bu seviyenin üstünde artık hava molekülleri daha fazla sıkışamayacağı ve limitlerine geldiği için dünyada bunun üstünde bir ses maalesef üretemiyoruz. Yani hava moleküllerinin bize sunduğu sınır bu. Kulak zarının da yüz altmış D B S P L'de patladığını, yüz doksan iki D B S P L civarı bir ses dalgasında iç organlarınızın zarar gördüğünü, akciğerinizin söndüğünü, kalp atışlarınızın ritminin bozulduğunu ve kısa bir süre sonra hayatınızı kaybettiğinizi söylememe gerek yok herhalde. Ben otuz iki bit sesi duyuyorum, bana daha net ve doğal geliyor diyenlerin sosyal medya hesaplarında şimdiden o yazdıklarını arayıp bulup sildiğini görür gibiyim.
İşte değişik bit derinliklerinin gerçek hayata yansıması bu. Birazdan bit hesaplamalarına geçmeden önce belirteyim. on altı bit, yirmi dört bit ve otuz iki bit ses derinlikleri arasında tek fark dip gürültüsü oranıdır. Ses kalitesi, çözünürlük vesaire değil. Peki ses kalitesi farkı yoksa neden genelde yirmi dört bit kullanıyoruz? Çünkü yirmi dört bit bize duyulması hiçbir koşulda mümkün olmayan bir dip gürültüsü oranı sunuyor. yirmi dört bit ile biz bunu garanti altına almış oluyoruz ve on altı bite tercih ediyoruz. otuz iki bit zaten işin bokunu çıkarmaktan başka bir kazanç sağlamıyor. Akıl hastanesine yatma işi yani. İşin ses derinliği ile ilgili olan enteresan kısmını tamamladık. Şimdi size anlatacaklarım hayatınız boyunca işinize çok yarayacak ve bu konuda aydınlanmanızı sağlayacak enfes bilgilerden oluşmakta. Zira otuz iki bit ve altmış dört bit hesaplama keskinliğini kusursuz bir şekilde anlayacak ve bir daha bu konuyu karıştıranlara ve ben duyuyorum diyenlere denk geldiğinizde ciddiye almayacaksınız. O nedenle dikkatli dinleyin. Hatta videoyu burada durdurun. Ben de gidip bir çay alayım ve karşılıklı içiyormuş gibi sohbet edelim. Çaylar hazır mı? Çay gibisi yok gerçekten. Neyse, hadi başlayalım. Sevgili dostlar, bilgisayarları oluşturan işlemciden tutun da diğer tüm her parçaya kadar hepsi bir elektronik devredir. Elektronik devreler de açma ve kapama mantığına dayanan ikili sistemlerden oluşur. Yani anlık durum ya açık olabilir ya kapalı olabilir. Bilgisayarın işlem yapabilmesi için bu sistemi kullanması gerekir. Kısaca buna on-off diyebiliriz. Yani binary'nin diğer bir deyişle ikili sistemin temeli budur. Bu sistemde bir ve sıfır değerleri bir durumun tam olarak zıttını temsil eder. Bir lamba düşünün. Durum bir ise bu lamba yansın, sıfır ise bu lamba yanmasın demek gibidir. İşte biz bu basit gibi görünen temel sistemden çılgın bir hızda işlem yapan bilgisayarlar oluşturduk. On-off demiştik ya, yani bir ve sıfır tam olarak bir bit hesaplamayı temsil eder. otuz iki bitte otuz iki tane bit vardır. altmış dört bitte altmış dört tane bit vardır. Ve biz tüm bu sayıları, matematiksel hesaplamaları, aklınıza gelebilecek her şeyi bu otuz iki veya altmış dört bite sığdırmaya çalışıyoruz ki sıfır ve birden başka bir şey anlamayan bilgisayarlar düzgün hesaplamalar yapabilsinler. Hemen birkaç örnekle dünyamızda ondalık sayıların ne kadar büyük olduğuna ve bunu bilgisayarın anlayabileceği dile nasıl çevirdiğimize bir bakalım. Bu güzelim dünyamızın ağırlığı sayıyla tam olarak bu gördüğünüz kilo. Okuyamadınız değil mi? Ben size okuyayım. beş sekstilyon dokuz yüz yetmiş kentilyon kilo. Okuyabilen varsa bile bir süre düşünmesi gerekecek. Yani hesaplarken geç cevap verecek. Sizin bile error verdiğiniz yerde sadece ikilik sistemi anlayabilen bir bilgisayar bu sayıyı anlayıp nasıl otuz iki bit veya altmış dört bitte temsil etsin? Bu sayıyı bit cinsinden bilgisayarlara sığdırmak isteseydik bize minimum seksen üç bitlik bir alan gerekecekti.
altmış dört bitten yukarı satın alabileceğimiz bir bilgisayar maalesef yok. Dolayısıyla bunu altmış dört bite bir şekilde sığdırmamız lazım, değil mi? Merak etmeyin, birazdan hepsini göstereceğim. İnsan D N A zinciri ve bu zincirde bulunan toplam bilgiyi düşünün. İşte insan D N A'sını bitlere sığdırmak için yaklaşık olarak altı nokta dört milyar bite ihtiyacımız var. Gökyüzüne baktığımızda dünyamız galaksimizde boylu boyunca uzanan bir sahilde kum tanesi kadar küçük. Galaksimizde evrende bir kum tanesi kadar küçük. Aşağı doğru baktığımızda sadece D N A için altı nokta dört milyar bit gerekiyor. Bunun atoma kadar inmesi var. Atom oluşturan parçalara, kuarklara, leptonlara kadar yolu var. Bu rakamları düşündüğümüzde aklımızın, mantığımızın alamayacağı kadar devasa bir ortamda olduğumuzu görebiliriz. Ve bütün bu devasa rakamlara baktığımızda üretebildiğimiz en gelişmiş teknoloji şu an için sadece ikili sistem. Aç ve kapa. Yeri gelmişken belirteyim. Bütün bu düzeni, bu en küçük parçadan en dev evrene kadar uzanan bu inanılmaz boyuttaki matematiksel ve fiziksel yapıyı tesadüfler oluşturmuş olabilir mi? Neyse, konudan sapmayalım. Zira bunlar derin mevzular. Şimdi bütün bu sayıları otuz iki bit ve altmış dört bite nasıl sığdırdığımıza bakalım. Yani temsil edilmesine. Bu gördüğünüz otuz iki bit float point sistem. Burada gördüğünüz ve benim rastgele yazdığım bir sayı bu sistemden geçip bize bu ikilik sistemi sunuyor. Bir bit sayının negatif veya pozitif değerini tutarken sekiz bitlik kısım sayının noktanın solundaki kısmını, yirmi üç bitlik kısımda sayının noktanın sağındaki kısmını tutuyor. Dünyanın ağırlığını temsil eden rakamı buraya ondalık sistemde sığdırmamız mümkün değil kısacası. Ama merak etmeyin, onu da çoktan çözmüşüz biz. Bunun için bilimsel sayı denen ifadeler kullanıyoruz. Dünyanın ağırlığını bu gördüğünüz bilimsel sayıyla ifade edebiliriz. Bu hesaplama dünyanın ağırlığının ondalık sayısını bilimsel bir şekilde temsil etmektedir. Ve bunu otuz iki bit ve altmış dört bitlik float point sisteme rahatlıkla sığdırabiliriz. Gördüğünüz gibi toplam karakter veya veri adedi beş sekstilyon, dokuz yüz kentilyon, sen milyar, sen milyon rakamına göre daha az adede sahip. Bilgisayarlar hiçbir zaman hatasız hesap yapamazlar ve yuvarlamalara ihtiyaç duyarlar. Kesin rakamlar neyse ne de, örneğin bir bölü üç yaptıracaksanız veya pi sayısını veri olarak girecekseniz bilgisayar bunun nerede duracağını nereden bilecek? bir bölü üç sıfır nokta üç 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 diye sonsuza kadar devam eder. Bu durumda altmış dört bitlik alanı açtığımızda bilgisayar geri kalan fazlalık üçleri çöpe göndermek zorunda. Yani yuvarlaması gerek. Hazır yuvarlamadan bahsetmişken burada bir parantez açıp aslında yuvarlamanın hayatımızın her noktasında nasıl bir parçamız olduğunu anlatayım. Dostlar, şu an konuştuğumuz dil dahil hayatımızdaki her şey yuvarlamadan ibaret. Dünyanın ağırlığını konuşmuştuk. Bunun sayı karşılığı bu. Dikkat ederseniz aslında sondaki altı sıfır yüz binlerce kiloyu temsil etmesine rağmen biz o detaya hiç takılmıyoruz. Oraya sıfır yazıp geçmişiz kısacası. Veya birine tokat attığınızı düşünün. Bunu birilerine anlatırken tokatın saatte kaç kilometre hızla vurulduğunu, Salise cinsinden ne kadar sürdüğünü, o anda rüzgarın hızını, havadaki nemi, vücut ısısını vesaire anlatıyor musunuz? Hayır. Karşımızdakinin konuyu anlaması için okkalı bir tokat çaktım demeniz yetiyor değil mi? Veya saat üçü yirmi yedi geçiyor diyelim. Biri size saat sorduğunda ona üç buçuk demeniz yetiyor. Burada saliseyi ve saniyeyi hanginiz belirtti bu zamana kadar? Bankada bir trilyon elli üç lira yirmi iki kuruş paranız olduğunu hayal edin. Yani rakamla bu. Buradaki elli üç lira yirmi iki kuruşu hesaba katar mısınız? Oradaki bir trilyon sizin zenginliğinizi anlatmaya yetecektir. elli üç lira eksik veya fazla hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. on milyon lira bile eksilse hala ve fena halde zenginsiniz demektir. Bakkala gittiğinizde size bozuk yok deyip size sakız veya şeker verdiği anı hiç mi yaşamadınız? İşte hayatımızdaki her şey ama her şey yuvarlak bir hesaplamadır. Duyum da bir yuvarlamadır. Duyum sınırımızın üstündeki frekansları kulağımız ve beynimiz filtreler ve yuvarlar. Kesip atar. O nedenle örneğin sampling teoreminde örneklenecek bir sesin iki katı örnekleme hızı sesi kusursuz bir şekilde dijitalde temsil ediyorsa nokta sayısını arttırmak insan kulağının duyabileceği kapasitede hiçbir ses avantajı sağlamıyor. Tıpkı on altı bit, yirmi dört bit, otuz iki bit detaylarında olduğu gibi. Elinizde zaten sesin hem dinamik hem de frekans olarak kusursuz bir örneği var olmuş oluyor. Bu gördüğünüzde altmış dört bit float point mimarisi. Bunda da durum bu. Bunun bize avantajı daha fazla bit alanına sahip olduğu için hesaplamalarda otuz iki bite göre çok daha doğru hesap yaptığını bir çırpıda anlamış olmanız gerek. Dikkat ederseniz aynı sayının altmış dört bit karşılığında sona kırmızıyla gösterdiğim gibi ekstra otuz iki bit daha eklenmiş. Yani bir nevi hesaplama keskinliği artmış. Yine de altmış dört bit olduktan sonra artan sayılar yaklaşık alınmış oluyor. Tıpkı bir önceki örnekte gösterdiğim gibi. Ama birazdan vereceğim örnekler hepinize vay be dedirtecek. Sevgili dostlar, müzik programları siz isteseniz de istemeseniz de minimum otuz iki bit float point mimarisi kullanır. Çoğu D A W'da bu ayarı değiştirebilir ve altmış dört bit hesaplama sistemine geçebilirsiniz. Örneğin Studio One'da bu ayarı otuz iki veya altmış dört bit olarak değiştirebiliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Bu ayar sesin bit derinliğini değil, konuştuğumuz hesaplama keskinliğine ait olan bir bit ayarı. Ben şimdi buraya sekiz bit bir ses dosyası attım. Bir tane de on altı bit ses dosyası attım. Buraya kaç bit dosya atarsam atayım, hesaplama keskinliğinde ayarladığım bit değeri neyse ses işleme de bu seviyede yapılır. Yani Studio One sekiz bit alır ve bunu işlerken otuz iki bit ve yukarısında işlemeye başlar. Bu da hesaplamanın daha doğru bir şekilde yapılmasını ve sürekli işlemden geçen sesin yeterli dinamik aralıkta işlenmesine olanak tanır. Ve bütün bunlar otomatiktir. Sizin buna en ufak dahi kafa yormanıza gerek kalmaz. Yani benim projede ses bit derinliğini otuz iki bite çekmeme gerek yok. Çünkü işlemler zaten minimum otuz iki bitlik bir hesaplama ile yapılıyor.
Analogtan dijitale ve dijitalden analoğa çeviren ses kartı, D A C gibi elektronik devreler veya ses işlediğimiz analog E Q, kompresör vesaire gibi cihazlar doğaları gereği dijitalin bize sunduğu yirmi dört bitlik dinamik aralığı sunamazlar. Çünkü devredeki noise seviyesi yirmi dört bit noise seviyesinin çok daha üstündedir ve bunun altına düşmeleri de mümkün değildir. Günümüzde en transparan ve en temiz cihazlar bile yirmi iki bitlik bir dinamik aralığa zar zor ulaşmakta. Bu da demek oluyor ki hiçbir ses kartı veya dijitalden analoğa çevirip sesi bize dinleten çeviriciler veya hoparlörlerimiz, kulaklıklarımız, mikrofonlarımız, kısacası analog sinyal üreten hiçbir alet yirmi dört bitin üstüne çıkamaz. Şimdi bunu aklınızda iyi tutun. Çünkü az sonra bir saçmalığı bu bilgi sayesinde çok rahat bir şekilde çürütmüş olacaksınız. Ne diyorlardı? yirmi dört bit ve on altı bitin headroom'ları limitlidir. Dostlar, headroom ve dinamik aralık birbirinden farklı iki yapıdır. Headroom bir ses sisteminin çıkabileceği en tepe noktaya geldikten sonra bozulmanın ne derece gerçekleşeceğini belirtir. Analogtan maksimum seviyeye geçtiğinizde soft clipping ve dereceli bir compress uygulanıp dinamik aralık daralırken dijitalde sıfır D B F'sin üstüne çıkmaya çalıştığınızda direkt olarak ses clipping yapar ve taşan sinyal kesilip atılır. İşte headroom budur. Dijitalde de headroom her zaman sıfır D B S'tir. Sizin on altı bit, yirmi dört veya otuz iki bit kullanmanız headroom'u değiştirmez. Ne demiştik? Değişen sadece dinamik aralıktır. Dinamik aralığında ne olduğunu zaten konuşmuştuk. Tekrara düşmeyelim. Gelelim otuz iki bit clipping yaparsa kurtarabiliriz muhabbetine. Sevgili dostlar, müzik programında ne yaparsanız yapın değil otuz iki bit, altmış dört bit bile seçseniz, sesi duymaya kalktığınızda onu yirmi dört bitin altına indirmeden distortionsız duyamazsınız. Neden? Çünkü konuştuğumuz gibi hiçbir dijitalden analoğa çeviren sistem yirmi dört bit üstünde playback yapamaz. Bir ses verisi bilgisayarınızda çalınmadığı, dijitalden analoğa dönüştürülmediği sürece duyulamaz. Sadece bir veriden ibarettir. otuz iki bit dosyayı çalmaya başladığınız anda bu bit derinliği çeviricinizin maksimum kapasitesinin üstünde bir dinamik aralığa sahip olduğu için onun kaldırabileceğinin üstünde kalan ses taşar ve kesilip yok edilir. Yuvarlamayı hatırlayın. Bu kesimi de yapabilmesi için clipping uygulamak zorundadır. Bu da müzikaliteden uzak, insanı rahatsız eden rezalet bir distortion demek. Yani D A W'da otuz iki bit dinamik aralık ile aslında direkt olarak çalışamazsınız. Çünkü sürekli distortion duyarsınız. Bu durumda otuz iki bit ses dosyası bilgisayarınızda ancak otuz iki bit ses derinliğinde çıktı alıp o şekilde tutabileceğiniz bir veriden öteye geçemez. Yani aslında kurtardığınız bir şey yoktur. otuz iki bit ses dosyası çalınmadığı sürece zaten clipping yapmadığı için ortada bozulmuş bir ses dosyası da yoktur. Ta ki otuz iki bit ses dosyasını otuz iki bit olarak çaldırana dek. Direkt olarak bozulma başlar ve yirmi dört bitlik dinamik aralığa getirinceye kadar da bozuk çalmaya devam eder. otuz iki bit kayıt diye bir şey yoktur kısmını atlayacağımı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi hiçbir analogdan dijitale ve dijitalden analoğa çeviren cihazın yirmi dört bit olamayacağını teknik olarak anlatmıştım.
İsterseniz burada dönen sihirbazlıklara sözde otuz iki bit kaydın nasıl çalıştığına bakarak göz atalım. Bu gördüğünüz otuz iki bit kayıt alma sisteminin devre mantığı. Mikrofonların yirmi dört bit bile olamayacağını zaten söylemiştim. Burada mikrofonunuzda kaydettiğiniz ses iki ayrı preamp katına dağılıyor. Bunlardan birincisi kaydı sizin belirlediğiniz seviyede alırken sizin farkında olmadığınız diğer katta bu pedlenmiş bir şekilde yedek olarak kaydediliyor. Pedlenmiş demek sesin volüm olarak düşürülmüş hali diyebiliriz. Bakın buraya kadar hala yirmi dört bit altında geliyoruz. Akabininde normal gain ayarı yaptığınız ses burada yine yirmi dört bit olmayan analogdan dijitale çevriliyor. Aynı şekilde pedlenmiş kayıt da paralel bir şekilde devam ediyor. Her ikisi de analogdan dijitale çevrildikten sonra, yani çevrim tamamlandıktan sonra bunu sistem otuz iki bite çeviriyor. Yani bu on altı bit sesi veya yirmi dört bit sesi alıp D A W'ınızda otuz iki bite çevirmekten farksız bir işlem. Devamında bu iki kayıt birleştiriliyor ve ortaya kaydın birleşiminden oluşan son kayıt çıkıyor. Yani siz aslında hiçbir şekilde otuz iki bit kayıt almadınız. Alamazsınız. Çünkü otuz iki bit gerçek kayıt yoktur. otuz iki bit kaydın argümanı neydi? Eğer kayıt esnasında clipping yaparsa kurtarılabilir olduğuydu, değil mi? Birinci preamp'tan akan sinyal bu noktaya gelinceye kadar clipping yaptıysa sistem akıllı bir şekilde onun clipping yapan kısmını paralel alınan kayıt ile yer değiştiriyor. Sesi sizin ilk ayarladığınız preamp gain'ine çekip size bunun otuz iki bite çevrilmiş halini sunuyor. Kısacası düzgün alamadığınız clipping yapan kaydın sizin haberiniz olmadan düzgün alınmış halini size sunmuş oluyor. Siz daha konunun başında gainleri düzgün ayarlamış olsaydınız veya herhangi bir sıkıntı çıkar diye preamp gain'ini düşük tutmuş olsaydınız daha en başından clipping yaptırmayacak ve düzgün bir kayıt almış olacaktınız. Unutmayın, bu tarz teknikler kullanmayan ses kartlarında yirmi dört bit, otuz iki bit, on altı bit kayıt fark etmez, otuz iki bit kayıt alsanız bile input gain'iniz clipping yaptığı zaman onu kurtarma şansınız yok. İşte bütün sihir burada. Sizin beceremediğiniz kaydı sizin yerinize almış oluyor. Sözde ve sahte bir otuz iki bit kayıt sunuyor. Sevgili dostlar, mix veya mastering yaparken eğer master bus kanalınızı clipping yaptıracak kadar yeteneksizseniz zaten ses mühendisliği veya sesle alakalı hiçbir meslek size uygun değildir. Daha başka alanlara yönelebilirsiniz. Sektörü boş yere meşgul etmeseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Umarım bütün bu anlattıklarım bit depth mevzusunu kapatmış olur. Ben bu videoyu pür dikkat dinleyen meraklı herkesin kafasında hiçbir soru işareti kalmadığına eminim. Unutmayın, ben size burada her şeyi anlatsam da, bütün bu detaylara artık hakim olsanız da müzik, aşkla, zevkle ve duyguyla yapılan ve teknik konulara çok fazla takılmadan kalbinizin istediği şekilde yönlendirmeniz gereken bir sanattır. Doğru bilginin tek adresi Mixyap'tan selamlar. Görüşmek üzere.